Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere atların neden insanlara sadık olduklarını açıklayacağım. Atlar, sahiplerine sadık olmalarının birçok nedeni olduğu düşünülmektedir. İnsanlar tarafından evcilleştirilmiş olan atlar, yüzlerce yıldır insanlarla birlikte yaşamışlardır ve insanlarla yakın bir ilişki içinde olmuşlardır. Bu süreçte atlar insanlar için birçok farklı görevde kullanılmışlardır. Örneğin savaşta, çalışmada veya eğlence amaçlı olarak kullanılmışlardır. Atlar, doğası gereği sosyal hayvanlardır ve insanlarla birlikte zaman geçirmeye oldukça yatkındırlar. Ayrıca sahiplerine olan bağlılıkları ve sadakatleri, onların insanlarla birlikte eşsiz bir partner olmalarında önemli bir rol oynamaktadır. Atlar, sahiplerini tanıma ve güven oluşturma yeteneklerinde çok iyidirler. Sahiplerinin hissiyatını algılayabilir, onların duygusal durumlarını anlayabilir ve hatta hissettikleri endişeyi veya mutluluğu yansıtabilirler. Bu nedenle atların sahiplerine sadık olmalarının bir diğer nedeni, onların sahiplerinin ihtiyaçlarını anlamaları ve bu ihtiyaçlara uygun davranmalarıdır. Sonuç olarak atların sahiplerine sadık olmalarının pek çok nedeni vardır. İnsanlarla yüzlerce yıl iç içe yaşayan atlar, insanların duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarına uyum sağlama konusunda oldukça başarılıdır. Sahiplerine olan bağlılıkları ve sadakatleri, insanlar için atların önemli bir evcil hayvan türü olmalarını sağlamaktadır. Daha fazlası için abone olabilirsiniz.